Herkese merhaba. Farklı bir videoda beraberiz. Bu videomda 3+1 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model göstereceğim. Bu model yetişkinlerde de bebek ya da çocukta kullanılan bir örgü modeli. Alt kısmına ben iki diş haroşa yaptım. İsteyenler haroşa da yapabilir, lastik de yapabilir ya da direkt olarak modeli de başlayabilirler. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi 3+1 şeklinde gittiğimiz için şu bir taneyi ördüm. 3 tane ilmeğimiz var. Şimdi bu 3 tane ilmeğin şöyle iki tanesini bu şekilde alıyorum. Çevirip tekrar şişe takıyorum. 3 ilmeği arkadan keser gibi alıyorum. Bir kere doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Yani 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkarmış oluyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. Bu iki ilmeği biraz önceki gibi şöyle aldım. Çevirdim. Taktım. 3 ilmeği şöyle arkadan bir kere dolayıp bir kere daha ördüm. Bir tane düz. Yine ters çevirip taktım. 3 tane ilmeği arkadan ördüm. Bir düz. Ve aynı işleme devam ediyoruz. Şimdi arka tarafımıza geçiyoruz. Arka tarafta bütün ilmeklerimizi ters örgü yapıyoruz. Modelimiz bitene kadar arkada yaptığımız tek işlem ters örgü.
Şimdi tekrar ön tarafa geldik. İlk ilmeğimi boşaldım. Biraz önce örgümüze başlarken bir tane düz örüp başlamıştık. Şimdi 3 tane düz öreceğiz. Şimdi yine 2 tane ilmeği biraz önceki gibi aynı işleme devam edeceğiz yani. 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkaracağız. Aralara birer tane düz örgü yapacağız. Gayet basit ve pratik bir model. Sadece 2 tane ilmek alırken ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. O kadar. 3 ilmekten 3 ilmek çıkar. Aralara birer tane düz örgü yap. Yapılan işlem bu arkadaşlar. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.